Ben bunu Jax'la sikerim.
Go go fight fight. Lan bir şeye basın amına koyayım. Kanka siz ne yapıyorsunuz? İnanılmaz.
Denlik. Denlik. Uydurdun kanka bak, fena uydurdun. Fena uydurmuşsun. Ghostluyorlar da neyse.
Cool. Devam.
O abi. Daha ne yapayım ya? Brushi Brushi CVHD. Adam iyi oynadı. Yapacak bir şey yok.
<laughs> Yok artık.
Çok iyi lan.
Çok iyi lan.
İkisini de, ikisini de kanka ne olur. İkisini de kardeşim benim. Haydi. Haydi. Nereye vuruyorsun onu? Orospu çocuğu, orospu çocuğu, orospu çocuğu, orospu çocuğu, orospu çocuğu, orospu çocuğu.
Oh! Oğlum baba ne yapıyor ya? Baba diyor ki bu oyun benim diyor. Salmam diyor bak bunu size.
Ananı sikeyim, yanlışlıkla geri döndüm.
Ne yapıyor psikopat manyak herif seni ya.
Ezreal diyorsun.
Şirini meta'ya kim soktu? Ben. Bence de bayağı iyi. Bayağı iyi.
Şu an bu yayının en güzel kısmı burası.
<laughs> Ne what are you doing? Amını ruhunu siktiğimin evladı. Ne what are you doing?
4. Abi şunları çizen elemanlar vallahi helal olsun. Bu arada arkadaşlar.
Bana bir emote lazım.
Aynen ben de aynı şeyi söyleyecektim ya Can. Sen var ya bak. Abi, bu Can harbi zeki adam bak. Harbi şaka yapmıyor. Bilmeyenler için vardır bilmeyen. Hani zeki adam yani.
Soyacım kusura bakma, adamın ultisi yok
Oğlum! Lan oğlum niye flash atıyorsun?
Abi bizim mağazada çalışıyormuş, beraber dondurma yedik. Mümkün, mümkün. Doğrudur. Pozitif. Oğlum <laughs> ne oldu? <laughs> What the fuck?
Your turret has been destroyed.
Bu arada abi buraya gelince haber
Oğlum aşağıdaki Discord'da mental reset odasındaki adamın nickine bak. Faker. <laughs> Ya oğlum ne adamsınız ya. Adam mental reset odasına girmiş.
Hı. Kes şunu ya.
Bak şuna. Oğlum neymiş ya? Helal lan. Nice. İlerle geliyor. Gelmiyor.
O flash'ı konuşmayalım chat.
Çok iyi.
O flash'ı konuşmayalım. Zeri, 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 Seri, fokus Zeri. 5 saniye. Aha.
Ya siktir git oğlum.
Sıçtım ya. Flash'ı gene failladım. Buna kodumun duvarlarını çok kalınlaştırmışlar ya. Flash atılmıyor.
Flash'ıma flash attı adam ya.
Belki de cooldown'dı E'si ama hiç pinglemedi bana. Geç anlamış da olabilir durumu. Oğlum ben sarhoş muyum ya? <laughs>
Aha, anladım. Tamam.
Aha. Anladım.
Aha, anladım.
İyi yayına hoş geldin Layko, nasılsın? İyi misin? Ananı satayım Faker. Ağzına vurayım. Ne yapıyorsun kanka?
Ragnar işte 4 kişi, birini daha al işte 4 kişiyiz, tamam mı? Ringdeyiz kanka.
Evet.
Box MMA.
<laughs> Mike Tyson sorusu mu kanka bu ya?
Mike Tyson sorusu kanka. MMA o kafes var ya, kafesin içindeyiz dördümüz.
Tamam.
Elimizde beyzbol sopası var.
Evet.
Mike Tyson'ın prime'ı, adamın en iyi olduğu gün. Yani adam finale çıkmadan önce bizle dövüşecek kanka.
Döver kanka bizi.
Ama bunlar diyor ki biz döveriz sopayla.
Bence beyzbol sopasını kırar abi.
Yok, dövemezler.
Değil mi?
Asım abi, Asım abi olsa döveriz.
Sonunda mantıklı bir insan ya.
Oğlum zaten
Kadroda Asım abi olsa döveriz.
Sonunda mantıklı bir insan.
Oğlum zaten beyzbol sopası kadar acıtıyordur ki Mike Tyson yediği
Abi ben
Oğlum heh.
yumruklar.
bir şey diyeceğim de zaten adam serinden alır.
Oğlum bak Asım'a o zaman sana kanka.
Adam serinden beyzbol sopasını alır, kafanızı kırar abi bence.
Bak şimdi Asım'ın saçmalığını sana soracağım.
Evet, aynen öyle.
Sen akıllı adamsın, cevap vereceksin.
Abi şunlara ya.
Asım'a dedim ki bak Closer, Asım'a dedim ki senin dedim atıyorum bacağına ben beyzbol sopasıyla vuracağım. Ya da dedim Mike Tyson, Prime Mike Tyson yumruk atacak. Sen şey Mike Tyson vursun daha iyi dedi. Hani daha az damage alırmış Mike Tyson.
Oha kanka.
Harbi diyorum böyle dedi.
Hayatında boks ya da MMA izlememiş.
Hayatında yumruk yememiş değil mi kanka?
Oğlum adamın yumruğu 1,5 ton basıyormuş kanka. Bak Google'a yazalım abi. Çıkıyor bak.
<laughs> Kanka
Mike Tyson yumruğu yazıyorum. Kaç ton basar yazıyor direkt. Bak tıklıyorum.
yok kanka bu direkt yalan bilgi bu arada ya.
1500 kilodur. Ya şöyle düşün. Adam seni pres makinesi <laughs> gibi eziyor kanka. Direkt pres makinesi.
Adam bizim bir 5 kişi daha olsak yine döver bu arada.
Teknopat yorumu <laughs> arkadaşlar.
Atmıyorum buna. Ay öldüm. Bak şimdi Twitch gelecek. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Yapacağımız işi. Neyse Allah'tan taşıdık abi oyunu.
Ulan ne dodge'ladım lan Nidalee Spear'ını. O <laughs> Riot? <laughs> E'si nasıl çarptı bana adamın?
Avrupa Birliği vatandaşı mı? Herkes sol diyor lan.
Sol sol ya. Ben beyaz ten, Esmer beyaz ten yani ne yap?
Allah Allah.
Sol ya ama sağdaki fotoğrafı kötüydü gibi.
Evet ama onu bakmıyoruz demiş.
Evet evet.
Bu ne Phoenix?
Allah ya.
O tepki neydi ya? Ayıp ya.
Bir şey diyeceğim, bir şey diyeyim bak yemin ediyorum. Bence böyle olma ihtimali yok. Yemin ediyorum şopla kötüleştirmişler bilerek. Bak yemin ediyorum ihtimali yok. Hani
benziyorlar oğlum.
İki oyun pek istediğimiz gibi gitmedi ama tabii desteklemek için buradayız.
Yaş farkı da var yani.
Ben Barcelona'dan geldim kardeşim.
Aynı anneden babadan gelince benziyorsun abi.
Önce İstanbul, sonra buradayım. Zaten LoL'e ben de onun sayesinde başladım öyle söyleyeyim. Onunla daha iyi iletişime geçebilmek için. Ve
ne abiler var ya. Adam daha iyi iletişim için bizimkiler benim modemi götüme sokuyordu, saklıyorlardı.